Selamlar dostlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Slot Savaş. Nasılsınız, iyi misiniz diyelim. Şöyle oyunumuza dönelim dostlar. Haydi bakalım, arkadaşımız Sweet Bonanza X-Max'la başlamış. on betten bakalım ne ödemeler almış, hep beraber izleyelim dostlar. Bol şanslar dileyelim inşallah diyelim. Haydi bakalım. Güzel ama X'ler çok düşük abi. Biraz canlanmak lazım. Haydi üzümler çok iyi abi. Ama boş geçiyorsun. Vallahi billahi boş geçiyorsun. Olmuyor böyle. Haydi bakalım. Dostlar kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Desteklerinize ihtiyaçlarımız var. Kanallarımız spam altında. Haydi bakalım diyelim. Şimdiden herkese teşekkürler. Eyvallah diyelim. Maviler, muzlar, karpuzlar falan. Kesme be abi. Kesme be abi. Vallahi billahi kesme be. Olmayacak yerde kesiyorsun. Çok nankörsün. Uzatma vermen lazım. Haydi bakalım. on altı çarpan. yirmi altı pardon, köşedekini görmemişiz. Haydi bakalım. Uzatma lazım. Çok güzel lan. Çok güzelsin lan. Vallahi süpersin. Billahi süpersin. Efsanesin. Üzüm de at lan. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok güzel. Çok burası cuk diye oturdu. Vallahi billahi. Bam bam bam. Çok güzel abi. Haydi bakalım. on dokuz bin lira. yirmi diyelim abi. yirmi, yirmi. Düz yirmi. Güzel. Güzel. Son spin. Erik. Elmayı da salaydım be. Elmayı da salaydım be. Neyse. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir ödeme. yirmi K, yirmi bir K. Hayırlı uğurlu olsun. Bol şanslar dilerim İnşallah kardeşime. Haydi bakalım diğer oyunumuza geçelim dostlar. Starlink Prenses. Namussuz. Bize ödeme yapmazsın yapmazsın. En azından dostlarımıza yapmışsın. Bu bizi mutlu etti. Haydi bakalım. Kardeşimiz iki yüz on betten. Bakalım neler almış neler. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. İnşallah güzel güçlü bir kazanç almıştır. Bam bamlar gelsin abi. Totemler gelsin ama boş geçiyorsun lan. Kırmızı var. Başka da kesme. Ya kesmesen var ya daha güzel işler yaparsın ya. Vallahi billahi kesmesen daha güzel işler yaparsın. Haydi oğlum be. sekiz spin kaldı. Yedim bütün spinleri. Turkuaz mavi güzel. Aylar da çok güzel. Çarpan çok az. Yeşiller, kalpler falan. Çok güzelsin lan. Çok güzelsin. Lan altı çarpan yetmez lan. Gönder adam gibi bir çarpan be. Vallahi billahi gönder be. iki de orada var. sekiz abi. yirmi beş bin lira. Haydi bakalım devamında ne var. İzleyelim abi. Turkuaz. Yıldızlar da var mı acaba? Yıldız lan. Yıldız be. Çarpan at. Çarpan at. Çarpan at. Çarpan at. Çarpan at. Namussuz. Güzel. Ne vereceğim başka? Hiçbir şey.
Haydi be oğlum. Haydi be oğlum, uzatma. Uzatmayı aldık. Haydi bakalım. Ne ödeyeceksin merak ediyorum. İnşallah bu uzatmayı verdiğine değer. Bakalım ne alacağız. Hep beraber izleyelim dostlar. Boş geçme. Abi sen verdin uzatmayı. Boş geçme işte be. Vallahi billahi. Ne vereceğim başka? Çarpan da atmıyorsun doğru düzgün. Hiçbir şey de yapmıyorsun. Vallahi billahi. İki spinimiz var. Sarılar geldi abi. Maviler gelsin. Turkuazlar gelsin. Çok güzel. Çarpan gönder. Aylar da gelecek abi. Çarpan gönder. Şimdi çarpan gönder be. Namussuz. Kırmızı. Son spin. Sarılar, maviler güzel. Çarpansız geçme. Çok güzelsin lan. Bak şimdi çok diye oturdu be. Allah'ını severim. Vallahi billahi efsane oldu. Çok güzel oldu. Bam bam bam. Son spinde yapacağını yaptın namussuz. Vallahi billahi son spinde yapacağını yaptın. Çok güzel abi, çok güzel. Ödeme çok iyi. iki yüz on betten kardeşimiz altmış iki K almış. Güle güle harcaman dileğiyle dostum. Haydi bakalım diğer oyunumuza geçelim dostlar. Gates of Dede'ye geldik. Dede iki T L'den bakalım ne ödemeler yapmış. Hep beraber izleyelim. İnşallah güzel ödemeler yapmıştır. Bam bamlar gelsin abi. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkesi Telegram grubumuza bekliyoruz. Gelen gelmeyen bütün dostlarıma şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Haydi bakalım. Yetmez abi. Çok güzelsin lan. X'lere bak abi. Çok güzel. Ama kesme be kardeşim, kesme be. Vallahi billahi. Neyse. Neyse. Bunun ilerisi güzel abi. Bunun ilerisi güzel. Hissediyorum. Güzel olacak. Haydi bakalım. Boş geçme. Yeşiller. Of of of. X'lere bak. Allah'ını sevdiğim senin var ya. Yaptın mı efsane işler yapıyorsun ama yapmadın mı da tam bir namussuzsun. Maviler. Çok güzel be. beş yüz daha geldi. Allah'ını sevdiğim. Bam bam bam. Süpersin abi. Süper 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 ama biraz daha biraz daha biraz daha canlanmak lazım. Haydi on spin. on spinde daha iş yaparız abi. Kırmızı yirmi beş x'imiz de var. Güzel. otuz x pardon otuz. beş de köşede var. yüz de geldi. dört daha geldi. Çok güzelsin. Çok güzelsin abi. Çok güzel. Çok güzel. yüz otuz bir x de burada vardı. Max win'i kardeşim almış. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle harcaman dileğiyle dostum. on K şansın daim olsun diyelim. Haydi bakalım diğer oyunumuza geçelim dostlar. Sweet Bonanza. Kardeşimiz dokuz betten. Bakalım neler yapmış neler, hep beraber izleyelim. İnşallah güzel bir ödeme almıştır. Bu ufak bete göre iyi bir ödeme almasını dileriz.
Karpuz. Üzüm. Üzüm de gelsin abi. Çok güzel lan. yüz x var lan burada. Allah'ını severim. Mavileri komple patlattın. Of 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 of. Of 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 of. Çok güzel oldu be. Vallahi billahi çok güzel oldu. yedi spin var abi. Devam et. İş yapmaya devam etmen lazım. Biraz daha burada bir şeyler ödersin. elli kaçtı lan. elli kaçtı be namussuz. elli de kaçmaz be abi. Vallahi billahi elli kaçmazdı ya. Verdi ya biraz ödeme. Daha da vermez namussuz. Hadi duy lan. Yüzümü kara çıkar lan. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çarpan gönder. Lan çarpan gönder lan. Lan çarpan gönder. Şuraya bir yüz oturttur be. Vallahi billahi. on altı K güle güle harcama dileğiyle dostum. Haydi bakalım dostlar, diğer oyunumuza geçelim. Gates Off. Bu benim replay'im bu arada. Bir hatırlatma yapayım. Aldığımız max win. Efsane işler yaptık. İki spinde bitirdik işi. Güzel oldu. Efsane oldu. Vallahi billahi. Yayında almıştık. Bilen dostlarımız bilirler. Haydi bakalım. Haydi be. on sekiz bin lira burada var. Bakalım diğerinde ne var dostlar. Sürpriz olsun, söylemeyeyim. Çok güzel. Görüyor musunuz ekranı abi? Ben uzun zamandır böyle bir ekranı ilk defa gördüm. Bayağıdır max win alamıyorduk. Güzel oldu. Cuk diye oturdu. Bize de hayırlı uğurlu olsun dileyelim. <laughs> Haydi bakalım diğer oyunumuza ufaktan ufaktan geçelim arkadaşlar. Ama şu beti bir görün, ondan sonra gidelim. Aldığımız parayı görün, öyle geçelim dostlarım. Çok güzel. Güzel bir max win. iki yüz kırk bin T L güle güle harcadık vallahi. <laughs> Haydi bakalım diğer oyunumuza geldik. Starlink. Bakalım binli de ne yapmış prensesimiz. İnşallah güzel bir kazanç elde ettirmiştir arkadaşımıza diyelim. Bam bamlar gelsin abi. Bir betten güzel bir max win almıştır umarım. Şansı yanında olsun. Dostlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerden ricamızdır. Özellikle rica ediyoruz. Elleriniz dert görmesin dostlarım şimdiden. Çok güzelsin abi be. Vallahi billahi. Ayları da indir lan. Ayları indir. Sarıları indir. Boş geçme lan. Vallahi billahi namussuz. Neyse. Canı sağ olsun. Ne diyelim. Devam edersin abi. Daha var. Daha var. on dört spinimiz daha var. Sen daha ilk spinden bunu yaptın. Çok güzel lan. Kaçma be. bin x gitti be. Vallahi billahi. Neyse burada sarılar. Turkuaz abi. Çok güzelsin lan. Çok güzelsin. Vallahi billahi. Kırmızılar da geldi. Yeşil de gönder lan. Yıldız yeşil lan. Yıldızlar tekte bıraktım be. Vallahi billahi tekte bıraktı. Tekte bırakmasa güzel olacaktı ama canı sağ olsun ne diyelim. Turkuazlar.
iki yüz elli daha geldi abi. beş yüz burada var. beş yüz dört. Bir beş yüz daha geldi lan. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Vallahi billahi bam bam bam. Süpersin abi. on spin daha. beş spinde efsane işler yaptın ya. B T'ye göre güzel ödeme verdin. Şimdiye kadar güzel oldu. Bakalım son spinlerde ne yapacaksın? Yeşillerimiz var. on iki x'imiz de geldi abi. Güzel. Kalp gönder. Kalp kırmızı gönder. Kalp kırmızı gönder. Kalp kırmızı gönder. Kalp kırmızı. Haydi bakalım. Yetmez. Yetmez abi. Yetmez. Çok güzelsin. Güneş var mı? Güneş var mı? Güneş var mı? Süper abi. Vallahi billahi bam bam bam. Süper abi. Süper. Efsanesin. Kardeşime hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güle güle harcamanı dileğiyle dostum. Güzel bir ödeme. Şansın daim olsun. Maxwin'in senin uğurlu olsun. İnşallah daima alırsın. Haydi bakalım dostlar. Diğer oyunumuza geçelim. Dedeye geldik. Bakalım dede ne yapmış? iki yüz elli betten. İnşallah güzel bir ödeme vermiştir ki kardeşimize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çok güzel. Kesme abi be. Vallahi kesme, billahi kesme. üç x nedir lan? üç x nedir lan? İkilerden korkuyorduk. üç üç. Çok güzelsin lan. Çok güzelsin lan. Vallahi billahi çarpan at biraz be. Vallahi biraz çarpan at be. Biraz çarpan atsan var ya içinden geçeriz abi be. Vallahi içinden geçeriz. Billahi içinden geçeriz abi. Sarılar. Haydi başka bir şey ödemeyecek misin be? on beş x'imiz var abi. on beş de burada var. Az önceki bir combo. X'leri bir vursam var ya içinden geçeriz kral. Yeşiller. Abi kesme. Vallahi kesilmeyecek yerde kesiyorsun ya. Mavi. Kupalar da gelsin abi. Namussuz. Çok güzelsin lan. Bak burası çok güzel oldu abi. Ama bir sembol daha patlatsan daha farklı olabilir her şey ama canı sağ olsun, güzel bir ödeme. Haydi bakalım. Bam bam bam. Dostlar tekrardan tekrardan hatırlatma yapıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz. Şimdiden elleriniz dert görmesin dostlarım. Hepiniz hoş gelir, sefa getirirsiniz. Gönder lan bir çarpan. Çok güzelsin abi. Çok güzelsin abi be. Allah'ını severim senin be. Bam bam bam. Cuk diye oturdu be. Vallahi billahi cuk diye oturdu. Çok güzel bir ödeme. Vallahi çok güzel bir ödeme. Haydi bakalım şu üç spini de değerlendirelim, olur mu? Çarpansız geçme. Çarpansız geçme. Güzel güzel. ikiye de razıyım. Bu elden sonra ikiye de razıyım abi. Bu elden sonra ikiye de razıyım. Sıkıntı yok. Boş geçme lan.
Çarpan gönder. Göndermedi. yüz elli üç. Çok güzel bir ödeme dostlar. Aldık. Videomuz buraya kadar da Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.